Merhaba, ben Mustafa. Daily Turkish Video Podcast'te hoş geldiniz. Hadi başlayalım. Bir müzisyen olmak. Müzisyen olmak birçok insanın çocukluk hayalidir. Çünkü müzik insanların hayatında önemli bir yere sahiptir. Bazı insanlar küçük yaşta müzikle tanışır ve bir enstrüman çalmaya başlar. Gitar, piyano, keman ya da bateri çalmak isteyen çocuklar genellikle müzik kurslarına gider. Zamanla müziğe olan ilgileri artar ve bu alanda ilerlemek isterler. Bir müzisyenin hayatı dışarıdan eğlenceli gibi görünse de aslında çok emek isteyen bir meslektir. Her gün saatlerce prova yapmak gerekir. Yeni parçalar öğrenmek, notaları doğru çalmak ve müzikal ifade becerilerini geliştirmek zaman alır. Bu nedenle müzisyenlerin sabırlı, disiplinli ve azimli olması çok önemlidir. Müzisyenler bireysel olarak sahneye çıkabilir ya da bir orkestra, müzik grubu ya da koroyla çalışabilir. Canlı konserler verirler, stüdyo kayıtları yaparlar ve bazen sosyal medya üzerinden dinleyicileriyle buluşurlar. Seyircilerin alkışları bir müzisyen için büyük bir motivasyon kaynağıdır. Müzik yalnızca seslerden oluşmaz. Aynı zamanda bir duygu aktarımıdır. Mutluluk, hüzün, heyecan gibi duygular müzik aracılığıyla ifade edilir. Bu nedenle iyi bir müzisyen olmak sadece teknik bilgiyle değil, aynı zamanda duyguları doğru yansıtabilmekle de ilgilidir. Müzisyenlik sabır ve tutku gerektiren bir yolculuktur. Her gün öğrenmeye açık olmak, yaratıcı düşünmek ve müzikle insanlara dokunmak gerekir. Sen de müziğe ilgi duyuyorsan bu yolculuğa başlayabilir ve hayallerine adım adım ulaşabilirsin. Türkçe ve İngilizce kelimeleri kontrol edin lütfen ve sorulara cevap verebilirsiniz eğer istiyorsanız. B1 seviye podcast'i dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek podcast'te görüşürüz.